Dünya kime attığını öğrenmemiz lazım bunun bir şeyler.
Ne yazdın?
Kanka s- direkt diyorum sor yani.
Hayır.
Kim attın lo?
<laughs>
<laughs>
Şimdi bir tane şey Vine'ı var ya. Eee Aykut Elmas'ın Ali Veren Gö- şeyle hani k- şey kız erke- kız çocuğun şey bilgisayarla uğraşırken
He.
Ha.
<laughs> sonra kalk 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 ne bakıyordun ne açtın açtın hemen.
Kalk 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 kalk.
<laughs> Aklıma geldi.
Eyvallah kanka.
Kanka direkt kanka direkt direkt kıza bence sorabilirsin yani.
Ne biçim vurdum değil mi? Uy.
Bırak.
<laughs>
Drak'a sorayım kanka.
What the rock is cooking?
Ben olsam direkt so- direkt soramam.
Kanka kıza sormam bu arada.
Tam şey de oğlum sohbet ederken bir gün işte falan böyle Snap'ten. Bu arada bir şey sor.
Sohbet etmeyeceğim ki.
Ya işte konu konu olursa falan bir yerden.
Konu. Ha, o biraz sıkıntı.
Kanka Zoom'dan yaz. <laughs> Ben ben, ben Zoom'dan yürüyordum ben.
İyi ya, o iyi taktik. Ali Eren de Serra'ya yapıyor.
Ya şu daha kısa kız.
Kısa kız demen çok açıklayıcı oldu. Ya kısa ama düşündüğün kısa kız değil.
Kanka dünyanın dünyanın birkaç kısa kızı var.
Değil.
Ya o
Oo bir tane.
Sen sen
Dünyanın üç tane var o zaman kısa kız.
he.
ne kısa kız diyor.
Uy.
Bu kadar tam kısa sevmiyorum.
Hadi vur dünya.
Ama kısa bollukta olduğu için gol lan! Girmedi. Abi bomboş açtım be biri vursun. Ben mi vuracağım şey ya la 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 la.
Oha Ekrem.
Tam, tam geliyor.
Ekrem bana geçirdi oğlum arkadan.
Tam geliyor.
<laughs> Oğlum Ekrem bana geçirdi lo.
Amanim.
Amr, Amerika.
Kaan sen sen tanıştın Serra'yla. Hatta Ta- Tan da vardı hatta tanıştığında.
Ha. Evet dünya da vardı. Beril de vardı.
Ee,
Evet bu bana çirkin demiş.
tükürük gibi baktı.
Hayır kız bana çirkin dedi ya.
<laughs> Tükürük gibi baktı ne la?
Kanka çirkin demiş.
Tükürür gibi diyor. Tükürür gibi diyor.
Tükürük gibi baktı ne oğlum?
Çirkin demiş diyorum.
Kim çirkin demiş.
Serhat bana dedin ya.
He. Kanka yakışıklı demedi yani. <laughs> Öyle diyeyim.
Oğlum Serra çok bakmadı ki Ekrem'e zaten.
Ama zaten Serra'na kanka Se- Serra'nın zaten şey dediği tipleri görsen, ya- yakışıklı dediği tipleri görsen yani tövbe edersin yakışıklı olmaya.
Nereden anlasın? Evet kanka yani me- mesela ben falan yani o kadar.
Yok.
<laughs> Mesela dünya falan yani.
Aslında var da kanka bana yakıştığını hiç sanmıyorum. Benim benim
Ya yok o. Şaka yapıyorum, ben Serra'nın yakışıklı bulduğu insanları
Kaan bizim kaleye atıyorsun.
bir de geri geri atıyor.
Kanka benim Serra'yı etkileme sebebim o
Etkele.
<laughs> etkileme sebebim abi ya.
Etkarala.
O vahşi cazibem.
Vahşi cazibe ooo.
Kanka bunu etkilediğin an
<laughs> Skeletor hangi
Kanka bir şey diyeceğim bu arada cidden Serhan'ın yakışıklı tipler kim yani? Çağatay falan mı diyeceğim?
Kanka bu var ya bazı şey tipler.
Çağatay Ulusoy.
Bu Noir tayfa falan.
Ha, iyi anladım tamam.
Bu kanka hani tek özellikleri zengin olmak olan tipler var ya.
Kanka, o bence o bence bozulmuş kanka.
<laughs> Kanka o büyük sekiş yaşamış da. Aa,
Onu Dilara, Dilaralar falan bozmuşlar.
Dilala.
Lavalar, Dilavalar, Lavalar. Oğlum Ali nasıl Dilaralar diyor lan?
Kanka ben bu arada kanka ben bu arada bu maçta çok tehlikeli şeyler konuştuk mu?
Hayır kanka. Evet kanka.
Ama is- isim verdik ya.
Dila Demir'in verdik dünya.
İsim verdik, isim verdik. Sıkıntı orada.
Verdik dünya tabii ki.
Ya of ya.
Ha bunu atma zaten. Niye? Bok gibi maç
Dünya.
Kanka o girmesin ya.
baş.
Kanka a- a-
Kanka bizim önemli olan podcastler Ekrem.
atardım da isim verdik.
Biz artık Roket'te oyun kalitesine bakmıyoruz. Biz podcast'in kalitesine bakıyoruz.
Zaten hep kaliteli olduğumuz için. <gasps>
Ama ne?
<laughs> Beyler bu golü yiyeceğiz gibime geliyor.
Johnny. Ekanta esta muy loca.
Baktım.
Kaan. Kaan'dan mükemmel bir vuruş.
Bir iki. Lan.
Beyler açıyorum orta, açıyorum orta. Geçin abi geçin. Allah belanı.
Lan oğlum dünya beni
Ya.
Beyler geçin, beyler geç.
dövüyor abi.
Tanrım selamlar abisi.
Of.
Abisi abisi abisi. Anda eşkep sanki maltıpı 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 camsi. Ya tabi.
Haha. Evet.
Adam alacaktın ya hani.
Yani. Gençler sarıyor kanka.
Gençler sarıyor kanabisi sanki kobay faresi Kadıköy Bağdat Caddesi tam nereye gittin abisi?
Dur kanka, gözlerini söylemeyi unuttum.
Girmesin abisi ya.
Aklıma orada.
Yanda eşkep sanki maltıpı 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 camsi.
Selamlar abi.
<laughs> Ya.
Gözleri parası görmüş sanki kuvvet faresi kılıcı Bağdat Caddesi. Devamını bilmiyorum kanka, sen söyle. Benim onun şarkıları var ya arada yapıyor böyle. Onlar gibi. Oh yeah. <laughs> Verse'lerin arasında o.
Oy! O kanka yalnız şiir gibi oyun be.
Dünya. Dünya lokantama gelme sen loka.
Ekrem K. Ekrem K.
Kanka yani şu pasını bak, bak bakar mısın şutun güzelliğine? İki kişinin üstünden bir de.
Bir de ben de varım orada, üstünden geçiyorum seni.
Hat Hat-trick. Hagrid. Sen bir anam. Kaan karşı tarafa at. Oo.
<laughs> Götünle at. <laughs> Geri geri atıyordum bizim kaleye, karşı tarafa da atabilirsin aynısını.
Tan sen ne yapıyorsun? Johnny.
Açık kanka. Tam ne bekliyorsun?
İyi.
Kanka bak ben ben ileri görüşlü bir insan olarak oh bunu bekliyordum.
Böyle çakarım ha. Vaha. Şişi hona.
Ekrem ona vur.
Çiçi hasa.
Bu oyunda ileri görüşlü olmayacağım.
Çiçi hasa.
Neden kanka? Geri görüşlü mü olacağım?
Çiçi hasa.
Adam Japonca öğrendi ama.
<laughs>
Dünya çok anime izliyorsun kanka, azıcık azalt.
Kanka.
Amerika.
Kanka hayatımda bir kez bile izleyememenin gurur, gururunu yaşıyorum.
Oğlum adamın adı Amerika lan. Şimdi fark ettim.
Amerika.
Nasıl hayata bir kez bile mi izlemedin?
Bir kere bile. Eğer hentai sayıyorsan. İzledim de.
İzlersin oğlum orada anime.
Kanka yani.
Ayrı bir kültür yani o da.
Eğer Nicol küçükken Nickelodeon'da izlediğim Avatar'ı sayıyorsan izledim.
O anime tabii ki kanka.
Evet, doğru anime o ya.
Anime de hentai mi ama?
Kanka nereden baktığına bağlı yani.
Allah belanı gol yedik.
Kanka e, Avatar'daki Aang Johnny Sins gibi adam maşallah.
Katara. Katara.
Ka
Kanka bu arada Avatar'daki o bir tane kan bükücü var ya. O kız
ka
Kan.
fena.
kan bükücü ne lan?
O çeşittir kanka.
Kanka hatırlamıyor musun? Oho unutmuşsun sen dünya.
Kanka ben ben, ben kanka ben de şey öyle ciddi izlemiyordum ki.
Kanka ikinci sezonda falan mı kan bükücü?
Kanka ha, ha, hardcore izlemiyordum ben.
Ha? Ne? Kanka bu arada bir şey diyeceğim. <laughs> Senin ben deyim, deyimini.
Abi yetişemedim ya, ben kaybetmedim maçı.
Kanka bir şey diyeceğim bu arada, ben Avatar'ı küçükken çok izliyordum. Ve de sonradan Netflix'te direkt bütün hepsini izledim ben Avatar'ın.
Belli oluyor kanka, ne diyeyim.
Oğlum Avatar çok güzel çizgi film.
Kanka kaç, kaç, hayır cidden öyle de kaçıncı sezonda kanka kan bükücü?
Kanka bilmiyorum ama son sezonlara yakın. Katara kan
Kanka oğlum ben...
Kanka.
bükmeyi öğreniyor böyle ama çok kötü bir şey olduğu için pek istemiyor aslında. Falan filan böyle işte.
Oğlum.
Kendini yok kontrolümü kaybederim falan diye korkuyor ya. Film çok kontrolcü.
Oğlum.
Çok kontrolcü bir şey.
Ananı yiyecek lan.
Oğlum yemeyelim oha beyler. Aslında orada benim suçum ya. Orada to to topu dokunmasam bitiyordu.
E dünya bak süreyi oynayacağız kanka, sen ne yapıyorsun?
Oğlum. Kan nasıl bükülür ki lan? Düşünsenize.
Kanka ka- kanın içinde su var ya hani ondan dolayı falan içindeki suyu büküyor aslında.
Kanka dünya hava bükmek çok mantıklı zaten ama.
Havayı bükersin gibi osursan ben bükerim evdeki havayı.
O Tolga büküyor ama.
Kanka en iyi Tolga büküyor.
Kan tan bana bıraksan. Kanka toprağa da bükersin ki toprağa.
Oğlum şey.
<laughs> Beyler gol geliyor, hazır mısınız?
Eğer bütün hepini, her şeyinizi verin buna.
İşte geliyor ana. Beyler maçı kaybetmeyelim ya.
Dünya golü. Ekrem, Ekrem golü yiyecek, Ekrem yapma onu Ekrem.
Beyler maçı kay kaybetmeyelim bak, kazanırsak bu video kanalını açacağım. Kaybetmeyelim.
Kanka o zaman kaybedelim.
Hayır atma lan.
Kaybetmeyelim oğlum. Kazanalım.
E dur o zaman biraz sonra şarkı açacağım.
Hayır la, telif yemek istemiyorum.
Ya bir şey diyeceğim oğlum dünya o, o kısımları atma.
Kanka o, o kısımları bir bipleyeceğim, sana rahat ol. O kısım
Oğlum.
Tamam güzel.
oy!
Lan o kısımdan aklına gelince gaza gel.
Güzel tamam o zaman. Attım o yüzden.
Kanka her her bir isim duyduğunda <laughs> ses ses çıkartacağım.
<laughs> Cidden mi?
Oğlum ama şeyi deme.
Ee.
Bana çirkin dediğini söyleme.
<laughs> Onu kes oğlum, onu kes.
Kanka her şeyin hayırlısı kanalda görürsünüz.
Dünya zaten YouTube kanalın Ekrem Kansalar Humiliation kanalına döndü.
Şimdi
<laughs> Ne alaka oğlum?
Yok fake fake osurma falan filan.
Böyle bunları yeneriz. Yoksa ana menüye düşelim.
Kanka sen orada gerçek osurdun bu arada.
<laughs> Fake olur mu? Bak bilerek fake diyor başına hani, anladın mı? Hani arada bir mesaj gönderiyor.
Oğlum cidden yapmadım beyler. Cidden bak mikrofonum kapalıydı ama.